Hey! Hey! Nereye? Hey!
Demiray!
Ah. Ah. Ne oldu lan? Ha? Şaşırdınız mı? Adam yerine koymadığınız Demiray bütün hayatınızı kararttı değil mi? Ne günahı vardı şimdi köpek Sadri'nin? Sen kalk. Memlekete binlerce polis yetiştir. Sonra bu ikisi yüzünden öl. Ya kendimi senin yerine koyuyorum da Mert Barca o kadar zor ki. Arkanda resmen hayatın boyunca intikam almak için yaşadığın adam duruyor. Sen boynunu bile döndüremiyorsun.
Oğlum sen ne yapıyorsun ha? Ha? Sen bunları yapacak adam değilsin ki.
Ah. Ulan M K C. Kibirli M K C. Hala ciddiye almıyorsun beni değil mi? Lan siz ikiniz sokakta üç kuruşa yan kesici kovalarken ben dünyanın etrafında gemi döndürüyordum, gemi.
Bence sen bunları unutma. Hapiste anlatırsın, tamam mı?
Tamam.
Şşş. Barca! Sana da fena acıyorum ha. Karının ölümü çok etkiledi seni. De. Orada da kabahat sendeydi be birader. Biz sana gelmiştik. Ama sen karını bu işlerden uzak tutmayı beceremediğin için o da öldü.
Korkak. Korkaksın. Arkadan vurmak kalleşlik. Sen ezelden beri kalleştin. Delikanlı gibi çıkabildin mi karşıma?
Çıktım işte, karşındayım. Hadi yap ne yapacaksan.
Barca, Barca bak, bak bırak, bırak alalım. Bırak hapse girsin, çürüsün, fare gibi çürüsün, tamam mı? Kurtulmasına izin verme hadi.
Dur, dur, dur. Hani bir bombacı vardı senin. Karının bombacısı. Hani öldürememiştin, yememişti ya. Biz öldürmek zorunda kalmıştık, hatırladın mı?
Sus, sus! Hadi, hadi, hadi.
Hadi, yüreğin yetiyorsa sık.
Sus, bak dinleme onu, hadi gel gidelim, gidelim gel, hadi. Bırak. Hadi Barca. Barca!
Her gece karıma bunu yapanları bulup nasıl öldüreceğim diye düşündüm. Kafasına sıkarak mı? Diri diri gömerek mi?
Yoksa karıma yaptığınız gibi ateşlerde yakarak mı? İşte o gün geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.